Ha, şunu da şöyle düzelttik mi? Oldu gibi ya.
Ya benim atletim nerede kadın ya? Ben bunlarla rahat edemiyorum ya. Senin amacın ne? Ne yapmaya çalışıyorsun? Maymuna mı dönüştürmeye çalışıyorsun beni ya?
Hayda, niye huysuzlandı şimdi bu ya?
Yani resmen maymun oldum ya. Bir elime muz tutuşturan yok. O da olsa tam olacak ya. Benim atletimi ver ya.
Hanimiş benim oğlum? Anne burada. Sakın bir yere kaybolma. Anne kapıya bakıp gelecek, tamam mı canım oğlum? Ay annesinin gülü.
Ya beni arkadaşlar bekliyor ya. Salak salak konuşma ya. Ben bir yere mi gidebiliyorum? Geri zekalı.
Oy şu duruşa, şu oturuşa, şu asalete, şu güzelliğe bak be. Kurban olduğum Rabbim özene bezene yaratmış. Nazar değmez inşallah.
Ya ne yapıyorsun geri zekalı kadın? Ne tükürüyorsun lama gibi ya?
Ya şu tipe bak ya, ben dayanamayacağım, öpeceğim bunu ya.
Kadın bize tükürük banyosu yaptırdı anasını satayım ya. <laughs>